Merhaba arkadaşlar. N11'den SECHO 6100 testere aldım. Fakat kutusu tam bir haşat. Yani kutu orijinalde mi üçgen yoksa kargoda mı bu şekle geldi bilmiyorum. Tamamen pespaye olmuş kutusu. Yani ama kutu uzun zamandır böyle sanırsam. Yani sadece atılmayla bozulmuş bir şekli yok. Yani saçaklanmış karton resmen. Herhalde saklama koşulları düzgün olmamış mağazada. Şimdi açacağız arkadaşlar. Ürünümüzde eksik gedik var mı? Bakalım. Çünkü kutusundan görünce insanın birazcık böyle hoş olmayan şeyler geçiyor içerisinden. Evet arkadaşlar, motorumuz burada. Bu palası Oregon markaymış. Fotoğrafta SECHO görünüyordu arkadaşlar palada. Motorumuzun gövdesi burada arkadaşlar. Şurada ufak bir deformasyon gibi. Toz toprak olmuş bir miktar ama öyle vuru, patlağı, kırığı, çıkığı yok gibi. Gayet güzel bir makine. Benim hoşuma gitti. Hatta zincir yağının ayarı buradan el ile yapılıyor anladım. Yani öyle tornavidayla uğraşmanıza gerek yok. Hemen şurada. Dekompresyon valfi mevcut arkadaşlar, onu söyleyeyim. 47,5 silindir çapı mevcut bu motorda.